Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle izcilik ve doğada yaşam derslerini başlayacağım. Öncelikli olarak bugün üniformalı değilim. Gençlik Merkezi ile beraberim ama ilerleyen günlerde üniformalı olarak da beni göreceksiniz. Öyle söylemiş olayım. İzcilik nedir? İlk olarak bundan biraz bahsedelim. İzcilik dil, din, ırk, örf, adet herhangi bir şey gözetmeksizin, politik olmayan işte açık hava faaliyetleri olarak geçiyor ve bu üniformalı yapılan bir faaliyet arkadaşlar. Nasıl izci olunur? 7 ile 17 yaş aralığındaysanız ve izcilik yapmak istiyorsanız yakınlarınızda mutlaka izcilik yapan herhangi bir kulüp olabilir arkadaşlar. Yapmanız gereken gidip bu kulüpler üzerinden izcilik başvurunuzu gerçekleştirmek. İlla kulübün isminde izcilik ibaresinin geçmesi gerekmiyor. Çünkü izcilik bir branş. Farklı branşların bir araya geldiği kulüplerde mutlaka bulunabiliyor. Bunu da İzcilik Federasyonu'nun sitesinden bakarak size en yakın nerede izcilik kulübü var bunu öğrenebilirsiniz. İlk konumuz izciliğin tarihçesi. Bunun için dünyada izciliğe bakmamız gerekiyor arkadaşlar. İzcilik ilk olarak Robert Baden-Powell tarafından bulunan bir açık hava faaliyeti olarak gözüküyor. Hazır ilk izciliğin babasından bahsetmişken tabii ki de ilk izci kampından bahsetmesek olmazdı. Brownsea Adası'nda 20 gençle beraber Baden-Powell ilk kampını gerçekleştirdi arkadaşlar. Bu kampta gençlere kamp yapmayı, işte doğada gezmeyi, tekne kullanmayı, hayat kurtarmayı öğretti. Öyle söyleyeyim. Baden-Powell ilk kampını 1907'de söylediğim 20 gençle beraber yaptıktan sonra 1908 yılında erkek izciler için, erkek çocukları için izcilik kitabını yazdı. 1908 yılında erkek çocukları için izcilik kitabının yazımından sonra kız çocukları için de izcilik için bir ışık yandı ve Baden-Powell'in eşi kız çocukları için izciliği başlattı arkadaşlar. İlk Dünya İzci Kampı yani Jamboree dediğimiz kamp 1920 yılında Londra'da gerçekleştirildi. Bu kampta Baden-Powell Dünya İzci Teşkilatı'nın izci şefi, Dünya İzci Şefi olarak kabul edildi. Birçoğumuz çocukluğumuzdan izcilik deyince aklına direkt Hababam Sınıfı'nın bu sahnesi geliyor. O yüzden böyle bir alıntı koymuş oldum buraya. İzcilik Türkiye'de ilk olarak keşaflık olarak biliniyor. İşgal yıllarında herhangi bir izcilikle ilgili ibareye rastlanmadığı için Galatasaray ve İstanbul liselerinde yapılan izcilik faaliyetlerini biz temel baz alıyoruz Türkiye'de yapılan izcilik olarak. Türkiye'de izcilik tarihine baktığımız zaman ön plana birkaç tane isim çıkıyor arkadaşlar. Bu isimlerden bir tanesi Galatasaray Lisesi Beden Eğitimi öğretmenleri Robinson kardeşler olarak bilinen Ahmet ve Robinson kardeşler. Diğer isimler de şu şekilde arkadaşlar. Manastır Öğretmen Okulu Müdürü Ethem Nejat Bey, İttihat Mektebi Müdürü Nafi Atıf Kansu. Bunlar Türkiye'de izciliği yapan ve bilinen kişiler arkadaşlar.
1922 yılında Atatürk İzcilerin Başbuğu kabul edildi. İzcilik faaliyetleri ilk, ilk önce Milli Eğitim Bakanlığı'nda başladı. 1969 yılında da Gençlik ve Spor Bakanlığı'na devredildi. Şimdi söyleyeceğim tarih çok önemli çünkü 1950 yılında Türkiye Dünya İzcilik Teşkilatı'na kabul edildi. 1991 yılına geldiğimiz zaman Türkiye'de İzcilik Federasyonumuz kuruldu. Halihazırda Türkiye'de yapılan bütün izcilik faaliyetlerinden Türkiye İzcilik Federasyonu sorumludur.